Ya cidden bak.
Lan Fırat bak Fırat.
Abi Fırat kim amına koyayım?
Sikeyim.
Fırat'ını ben de sikeyim amına koyayım.
Oğlum bak Fırat'a bir daha söversen.
Arif.
Lan Fırat. Fırat.
Lan ne Fırat amına
Ne var amına koyayım? Ne var ya? Söyle amına koyayım ha.
Günün nasıl geçti?
Fırat ben miydim?
Bu Reyna'yı susturun abi bak. Bir daha mikrofona basarsa alt F4 atacağım o yüzden.
Ya siktir git amına koyayım ya. Ananı sik.
Atmadın.
Evet. O adam öldü yani. Öldüğü için modum yerine geldi.
Hay ananın.
Ya Reyna karambitine sokayım
Reyna götüne
Bir düşman kaldı.
Fırat oynuyorsun lan.
Çok konuşma sikerim bir sus lan.
Allah razı olsun.
Çok konuş.
Ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum.
Fırat'ım oynuyorsun lan.
Teşekkür ederim. Sen de oynuyorsun.
Fırat. Yerim seni.
Hadi hadi hadi.
Buna koyayım. Tövbe estağfurullah.
Bu Reyna konuştu. Benim enerjim yine düştü.
Arıyorum abi.
Oğlum Arif abi kim lan?
Bak sana komik diyenler sen üzülme diye diyorlar bunu biliyor musun?
Hehehe.
Büyük ihtimal demiyorlar amına. Eleman telefona bakıyor ya A'da. Arif.
Yani buna ne diyebilirsin ki buna yani?
TikTok izliyor.
Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Reyna kendini öldür ya.
Niye bak.
Ya ağlama lan.
Lan bir şey söyleyeceğim geri zekalı.
<laughs>
İşine yarayacak bir şey söyleyeceğim amına koyayım.
Ya siktir git konuşma amına koyayım.
Akıl sigorta da sana soksam amına koyayım.
Hay ananı sikeyim.
Ya sen ne salak bir insansın böyle ya.
Ya ağlama lan ağlama. Çok Ya çok oynamayı biliyorsan oynamasaydın yarram.
Benim midem bulandı ya.
Laf edeceğin oyna.
Kardeşim sen sonuncusun. Şu an senin kapaman gerekiyor yani.
Ne yapayım ne yapayım. Amın evladı tam gazdayız ya.
Arif.
Siktir git.
Arif.
Flora sana Arif'im.
Reyna bir tosun mu?
Yerleştirildi.
Bu Reyna bir tosun mu?
Aha, aynen tost tost. Tost toslamak için ananın götüne toslamam lazım.
Tosun. Tosunum benim. Tosun. Tosunum benim.
Ananın götüne toslamam lazım.
<laughs> Tosun.
Bir düşman kaldı.
Gördüm.
Nerede?
Arif.
Çözen orospu çocuk.
Ultim hazır. Spike
Ulan sen ne komiksin lan.
Lan Fırat.
Amına altıma sıçıyordum lan. <laughs> Altıma sıçacaktım amına koyayım.
<laughs> Ben de ucundan tuttum abi.
Taraf değiştirildi.
Spike yukarı atmaya çalışıyorum bunu.
Bu Arif komik mi sanıyor kendini ya?
Evet.
Reyna yine free win alıyor.
Araba amına koyayım.
Koca kıçına taşımak zorundayız maalesef.
Reyna hadi yine iyisin lan. Amcığını taşıdık.
Saldıranlar kazandı.
Ya orospu çocuklar hadi siktir gidin ağlamayın annenizi sikerim ağlama ağlama ağlama.
Arif ağlama değil de. Arif ağlama lan. Baba. <laughs>